Ben köyde yaşadığım için hem kendi köy hayvanlarıma da bakıyorum hem de başka köylere de gidiyorum, ilçelere de gidiyorum. Oradaki kedi köpeklerimizi, sahipsiz katırlarımızı, atlarımızı da besliyorum. Elimden geldiğince ben hem bana şifa oluyor hem onlara şifa oluyor. Bu durumdan da memnunum. Gel. Gel pis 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 pis. Gel kızım gel. Gel çocuğum. Gel pis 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 pis. Şimdi e, Metin Akpınar'la ilgili e, ilk onu öğrenmem, ismini öğrenmem, e, bunun benim geçmişimle alakalı kendi kimlik arayışımla oluşan bir durumdu. Ve e, benim köklerimi öğrenmek, kimliğimi öğrenmek adına annemi babamı bulmak istedim, öz ailemi. Bu süreçte de e, bir devlet kurumlarına başvurusunda, başvuruda bulundum. E, Çocuk Esirgeme Kurumu'nda kaldığım süreçte annemin oraya bir mektup gönderdiğini öğrendim. Bize e, o mektubu kız kardeşlerimle ulaştıktan sonra Metin Akpınar'ın öz babam olduğunu, annemin, Suphiye Orancı'nın, sevgili annemin beyanlarından sonra ben kendisine ulaşma sürecine girdim. O yıllarda yirmi bir yaşındaydım. Üniversite öğrencisiydim. Bu şekilde oldu. Yani e, bu, bu, bu konuyla alakalı tabii ki hukuki süreçte olduğumuz için kendisiyle e, çok böyle yani e, çok derin bir mevzu bu. Çok yıllarımı verdiğim bir mevzu. E, yani gerçekten uzun bir hikaye, bu şekilde öğrendim. Ben e, Çocuk Esirgeme Kurumu'nda ilk gözlerimi açtığımda bilinç olarak e, oradaydım. Çocuk Esirgeme Kurumu'nda, Kimsesizler Yurdu'nda kimsesiz çocukların arasındaydım. Altı yıl boyunca orada e, kaldım, yaşadım orada. Yani bu o süreçler çok ağır. E, her bütün kardeşlerimle yaşadığımızın bütün yaralarımız ayrı ayrıdır. Beni duygusal yönde e, ismim gibi de tetikleyen durumlar oldu ve e, Özener Nebioğlu fizik öğretmeni Antalya'da Nebioğlu ailesi beni evlat edindi. altı yaşındayken babam, babamla Çocuk Esirgeme Kurumu'nda karşılaşmamız üzerine e, ben kız evladı e, istiyorum demesinin üzerine müdüre bizi söylemiş. Hatta şöyle bir durum da oldu. Yani e, İkiz kardeşimin olduğunu da öğrendikten sonra biz ikiz kızları ayıramayız e, dedikleri için ikiz kız kardeşimle ayrılmadım. O yüzden e, bu benim için bir dayanaktı. Tek kökümle bağlantılı olduğum tek biyolojik akrabam kardeşimdi. Bazı köklerimin arayışımın sebebi de ikiz olarak dünyaya gelmekti. E, bu da çok etkili oldu benim arayışımda. E, bilinmeyen gerçekler de vardı. Ben orada e, terk edilmiş bir çocuk olarak değil de trafik kazasında anası babası ölmüş e, çocuklar olarak aileme, evlat edinen aileme bilgi verilmişti. Annem babam kimdir? Yani kök arayışım çok derin benim. Kimlik arayışım çok derin. Tazminat davası açmamın e, en önemli sebeplerinden bir tanesi annem Suphiye Orhancı'yla e, ilişkisinin tek gecelik olduğunu beyan etmesi. Yani e, basın açıklamasında böyle bir beni itibarsızlaştıran, kadını itibarsızlaştıran bir açıklaması vardı. Bu beni e, inanılmaz bir e, yıkım yaşattı bana duygusal olarak. Hani bir sanatçı olan babamın toplumun önünde e, böyle bir açıklama yapması, toplumun da bir kısmının bu konuda bana baskıyla gelmesi, bu konuda beni hedef göstermesi, yani her insanın e, kalbi, vicdanı maalesef güzel olmuyor. E, ben de tabii bu süreçte çok yıprandım, yıpra-, yıpranacağımı da hissettim ve çocukluk yaralarıma da sahip çıkmakla bir birey olarak yükümlü olduğum için kendisine tazminat davası açtım. Ama tabii bu, e, tazminat davasının, e, sadece hukuki yönde biz bunu yapmamız gerekiyordu. E, avukatlarım, avukatlarımla beraber konuştuğumda zaten benim kendisiyle ilgili, e, görüşme talebim, e, yok. Kendimi de öyle bir, e, görüşme talebinde veya görüşmeme şeklinde bir talebim de olmadı. Buna, e, hissetmiyorum da zaten, böyle bir sorumluluk yükü bana ait değildir. E, biz kendisiyle, e, onun, e, karşı tarafın avukatları, benim avukatlarımla birlikte bu tazminat süreçlerini değerlendiriyoruz. Yorgunum yani, görüyorsunuzdur, biraz yorgunluk da var. Bitmesini istiyorum artık. Ben de bu davalarım bittikten sonra, e, kimsesiz çocukların sesi olacağımı, annelerin kucağından kopartılan bebeklerin, annelerin, annelerin yaşadığı o ızdıraba bir, e, nasıl iyilik sendromu, bir hareket sendromu başlatacağıma inanıyorum, kalben inanıyorum.
E, bir, bir hareket olacağına inanıyorum ve bu mücadelemin de arkasında e, kalmaya karar verdiğim için tazminat davası açtım. Biz babamla e, görüşmemizde ben hep kendisini tanımaya çalıştım. Zaten bir on kere görüştük. Yani bu on kere görüşmemizde de e, ya iki saat oluyordu ya işte e, üniversitesinde eğitim verdiği e, işte kamu alanının içerisinde oluyordu. Yani böyle babamla tatile çıktığım şeyler olmadı. Yani bir kere kendisiyle ilgili böyle bir süreç yaşadık. O hepsinde de maalesef hüsranla ben annemin babamın e, evine dön- dönüyordum. Beni büyüten annemin babamın e, yanına gidiyordum. E, çok yıpranmış bir şekilde gidiyordum. Ve Özdener Nebioğlu ve Emine Nebioğlu bir birer eğitimci insanlar olduğu için bu konuda da hep beni desteklediler. Hep bu kök, kök bağımı, soy bağımı kurmam, benim artık gerçekleri öğrenmem, hayatıma devam edebilmem için normal e, her insan gibi ben de çalıştım, üniversitemi bittikten sonra iş alanlarına girdim ama bir şey hep benim karşıma çıkıyor ve ben kendi, e, kendi hayatımı yoluna koyamıyordum. Ailem bu konuda bana çok destek verdi. E, bana karşı taraftan e, dondurma mı alacaktık, parka mı götürecektik, salıncakta mı sallandıracaktık diye bir e, şey söylediler. Ve ben de kendi korkularımın, kendi eksikliğimin üzerine gitmek istediğim için kimsesiz çocuklara dondurma da alacağım. Bu kimsesiz çocukları parka da götüreceğim. Kimsesiz çocukları salıncakta da sallandıracağım. Yani ben e, nasıl değerlendireceğimi kendi kafamda planlamış üzereyim. Yapmak istediğim hayallerim artık bu konu, bu konu üzerinde odaklıyım. Ee, Türkiye'nin de buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bunlar sokak köpeği olduğu için sokaktan kurtarılmış, bu barınaktan kurtarıldı. O yüzden biraz ürkek olabiliyorlar. Ama hayvanları seviyoruz. Onlar bize Allah'ın emaneti, çok özel canlar. Bu yolda da beni çok e, zor süreçlerimi rahatlattılar. İyi ki varlar. Ben Akseki'nin bir köyünde yaşıyorum. Yani bir doğanın içerisinde yaşıyorum. Zaten burada büyüdüm. Ee, buraya yazları gelirdim. Artık yaz kış buradayım. Annemle babamla yaşıyorum. Burayı da çok seviyorum. Buranın insanlarını da çok seviyorum. O yüzden buradan ayrılmayı düşünmüyorum artık. <laughs> Yani e, yapmış o böyle planladığım hayallerimin üzerinde tabii ki e, ayrılacağım ama artık buradayım.
Aferin bu kız Cem'e. Aferin kız Cem'e. Aferin çocuğuma.
Nerede güzel görsen orada kalırsın. Dal, dal, dal. Baharı bekleyen kumrular gibi.
Büyük patlamayla beraber birkaç şey oldu. Özellikle de dört tane önemli olay yakaladık. Bunlardan birincisi, önce zamanını bilmiyorduk. Sanat nedir? Doğa, insan, insan toplum ilişkilerini irdeleyen olguya kısaca sanat diyoruz. Sanatın her dalı var. Yani söyleyecek sözü olan düşüncesini her yere yazabilir. Kağıda yazabilir, peliküle yazabilir, beyaz cama yazabilir, bina yapabilir.
Bey günaydın. Bir şey demek
Günaydın, kolay gelsin
Bir şey
ister misiniz?
arkadaşlar.
söylemek ister misiniz Metin Bey?
Hayır, savcı beyin çağrısı üzerine ifade vermeye gidiyorum.
Hı hı.
Artık ifadeden sonra görüşürüz.
Evinizden mi alındınız Metin Bey, siz kendiniz mi geldiniz?
Evet, evden memur arkadaşlar aldılar.
Aha.